Bir yar sevdim Sivaslı, vallah billah çok nazlı. Sarılıp öpüyordum ben bazı bazı bazı. Bir yar sevdim Sivaslı, vallah billah çok nazlı. Sarılıp öpüyordum ben bazı bazı bazı. Güm güm gümüle gel yanıma gel hele. Ağzım dilim kurudu su vereyim içele.
Ay!
Güm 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 gümüle gel
Burası mıymış gerçekten?
Tanrıverdi buranın ismini söylemişti.
yanıma gel hele. Ağzım dilim kurudu su vereyim içele.
İyi de arkadaşlar, burası rock bar değil ki ya. Burası olsa olsa türkü bar. O da yani dumanların içinden görebildiğim kadarıyla yani.
Ay şekerim her akşam buraya takılıyormuş işte. Neredeyse gelir.
Peki biz neden Havyar'da insana ve statümüze yakışır bir şekilde şampanyamızı yudumlamak varken senin peşinden bu köhne döküntü yere geldik canım? Söyle, cevap ver bana.
Yalnız başıma mı gelseydim Kobi? Tanrıverdi'yle ortak yanlarımız varmış gibi davranıyorum işte. Yani ben de mesela buralara takılırmışım. Mesela buradan çevre edinmişim. Merhaba. Ne haber?
Fatoş, canım bence sen hemen çevre yapma. Çünkü seni bu yeni çevrenden kurtaracak kadar kalabalık değiliz canım biz.
Ya yok işte burada çocuk Fatoş. Belki de yanlış yere geldik. Gidelim ya.
Alın benden de o kadar. Hiç halay başı olasım yok bu gece canım.
Peki ama Tanrıverdi Anadolu rock seviyor, burada türkü çalıyor.
Ay buraya geliyormuş işte şekerim. Belki de bize Anadolu rock seviyorum diyor. Esas sevdiği müzik bu. Ne bileyim ben. Ama şu kadarını söyleyeyim. Tanrıverdi gelmeden ben şuradan şuraya kıpırdamam.
Ama benim kulaklarım uğuldamaya başladı canım. Hep duvara yazdıkları geçici duyma bozukluğuna yol açabilir. Böyle bir şey olsa gerek.
Oğlum, Aslı nerede ya?
Ha, onu biraz önce halaya katıp götürdüler canım.
Ne? Aslı! Hayda! Bir dakika arkadaşım, bir çekilin. Aslıcığım gel canım buraya sen. Tamam abi, hadi hadi.
Ya arkadaşlar 15 dakikadır böyle halay çekiyorum. Bir gören duyan yok mu aranızda ya?
Tamam, hadi gidiyoruz arkadaşlar.
Ay ne olur gitmeyin ya.
Sen de gel Fatoş, yok işte çocuk burada.
Hayır ben bekleyeceğim. Ay tamam giderseniz gidin. Ben tek başıma beklerim.
Ha, o zaman bizim ne yapacağımız belli oldu arkadaşlar.
Evet.
Gel, hadi canım, görüşürüz. Haydi bakalım.
O bizde ağzına çarptı.
Ölen ben, ölen ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Ölen ben, ölen ben, kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben.
İşte geldi.
Fatoş?
Aa, Tanrı verdi. Ay inanmıyorum. Ne haber ya?
Sen ne yapıyorsun burada ya?
Müzik dinlemeye geldim. Adamlar çok güzel çalıyor.
Sen bu tür müziği seviyorsun yani.
Sevmek ne demek, bayılırım. Bu müzik benim ruhuma çok hitap ediyor. Herhalde sen de seviyorsun ha?
Yo, ben rockçıyım ya.
Sen niye geldin buraya?
Ya burası haftanın 6 gecesi rock çalıyor. Bir gece türkü. Ben bir arkadaşıma önerdim. Ben aslında normalde gelmeyecektim. O geldi mi diye bakayım dedim, geleyim dedim.
Bir arkadaşına mı bakmaya geldin? <laughs> O arkadaşım ben olmayayım.
Efendim?
Yok bir şey.
Sen yalnız mı geldin? Asılan falan oldu mu?
Yok canım, burası gayet nezih bir ortam. <laughs> Merhaba.
Bana ters geldi yalnız biraz.
Nasıl yani?
Ya tek başınıza böyle bir yerde ne işiniz var Allah aşkına ya? Ya hani baksana tiplere ya. Tiplere bak ya Allah aşkına. Yani rock gecesi olsa neyse. Hani böyle daha böyle bir aile, böyle bir kitle oluyor ama baksana herkes sap.
Ha?
Ben birine çok pis dalacağım, elimden bir kaza çıkacak diyorum.
Tanrıverdi ne olur yapma lütfen.
Ben en iyisi sizi götüreyim. Burada kalmayın daha fazla. Yoksa bir arıza çıkacak yani. Lütfen. Hadi gidelim.
Tamam, tamam.
Ya ne işiniz var kadın başınıza gece gece? Allah Allah ya.
Tanrım niye böyle oluyor hep? Allah'ım.
Tiplere bak ya.
Ay ne biçim bir yer burası.
Aa.
Aa!
Yine buradasın, merhaba.
Aa, merhaba. Ne rastlantı Tanrıverdi ya. Yaşam tarzlarımız çok benziyor birbirine değil mi?
Hadi o zaman.
Hadi.
Acayip bir müzik bu değil mi? Ya çok güzel. Böyle önce sert geliyor insana. Sonra da böyle alışıyorsun ha?
Evet abi rock gibisi yok ya vallahi.
Yok tabii. Ben işte böyleyim. Gündüzleri böyle gözleme, akşamları da rock. Kültür mozaiği. Ay, ay Tanrıverdi.
Efendim?
Ne olur 2 dakika duralım, başım döndü.
Durdum. İyi misin?
Değilim Tanrıverdi. Ben artık daha fazla böyle davranamayacağım.
Nasıl yani?
Ben aslında böyle giyinmem. Rock da dinlemem. Buraya da gelmem. Gözleme de yapmam.
Alo, Zeynep?
Sacit?
Ben ayrıldığımızdan beri senden başka bir şey düşünemiyorum ya.
Ben de.
Şey ya, yeterince zaman harcadık. Ben bulunduğum yerin adresini versem, sen de bir taksiye atlasan.
Ben bir haftadır seninle ortak yanlarımız olduğuna inandırmaya çalışıyorum. Böyle rol yapmaya gerek yok bence. Ay müzik çok gürültülü. Ben senden hoşlanıyorum. Yani bayağı hoşlanıyorum. Çok, çok hoşlanıyorum. Sen cevap vermiyorsun ama yani illa ortak yanımız olması şart değil. Hani yaş da, para da, pul da o kadar önemli değil. Ha? Yani böyle eğer sen de benden hoşlanıyorsan bir deneriz. Ha? Yani bir başlarız ilişkiye. Bir bakarız. Ha. Ha, ne dersin?
Ne dedim ben şimdi? Neden?
Yaklaştır sana yavaş yavaş kendini bana.
Bu kadar mı?
Al içine tekrar, derinine sakla, kat kasırgana. Yalan söyleme, bak gözlerime, bitmiş olamaz.
Of be.
Yokla ceplerini, aşk
Ne haber?
Şahane. Çok özlemişim.
kırıntıları kalmış olmalı biraz.
Ben de.
Eyvallah, sağ ol. Bence biz hiç ayrılmayalım ya.
Evet, hiç gerek yok.
Aşk kırıntısıyla doymaktansa tek başıma aç kalırım bu hayatta.
Sahnede kimse yok.
Ha, ben de şimdi fark ettim.
Gel başka bir yere gidelim biz.
Tamam.
Aslında burası iğrenç bir yer.
Bence güzel.
Bence de.
Bir kadın arasında.
Yürürüm ipte, ağım yokken hem de kop koyu için. İnan çok çalıştım bu kalpsiz dünyayı sevebilmek için. Neyim
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.